Peru'nun And Dağları'nın zirvesinde, bulutların arasında gizlenmiş bir şehir hayal edin. Burası, yüzyıllarca dünyanın geri kalanından saklanmış kayıp İnka şehri Machu Picchu. Bugün sizi tarihin en büyüleyici gizemlerinden birine, bulutların arasındaki bu kayıp şehre doğru bir yolculuğa çıkarıyorum. Her şey bin dokuz yüz on bir yılında Amerikalı tarihçi Hiram Bingham'ın bu unutulmuş harabelere rastlamasıyla başladı. Düşünebiliyor musunuz? Koskoca bir şehir, tam dört yüz yıl boyunca İspanyol fatihlerin gözünden kaçarak ormanın içinde sır gibi saklanmış. Peki İnkalar böylesine ulaşılmaz bir yere bu devasa yapıyı nasıl inşa ettiler? İşte burada İnka mühendisliğinin dehası devreye giriyor. Ekranda gördüğünüz bu devasa taş bloklara bir bakın. Her biri tonlarca ağırlığında ve aralarına bir jilet bile sığmayacak kadar mükemmel bir şekilde birleştirilmiş. Üstelik bunu yaparken tek bir gram bile harç kullanmamışlar. Bu tekniğe aşlar deniyor ve sadece estetik değil, aynı zamanda inanılmaz derecede pratik. Machu Picchu sık sık depremlerin yaşandığı bir bölgede yer alıyor. İnkalar da bunun farkındaydı. Bu yüzden binaların temellerini ve duvarlarını hafifçe içe doğru eğimli inşa ettiler. Bir deprem olduğunda taşlar yerinde adeta dans ediyor, sarsıntıyı emiyor ve sonra tekrar eski yerlerine oturuyor. Bu yüzden şehir yüzlerce yıldır ayakta. Peki ya su? Dağın tepesindesiniz ve yoğun yağışlar her an toprak kaymasına neden olabilir. İnkalar, dağ yamacına oydukları yüzlerce tarım terası ve bu terasların altına gizledikleri karmaşık bir drenaj sistemiyle bu sorunu çözmüşler. Yağmur suyu, bu kanallar sayesinde kontrollü bir şekilde şehirden uzaklaştırılıyor ve aynı zamanda tarım alanları için hayat kaynağı oluyordu. Bu hem bir mühendislik harikası hem de doğayla uyum içinde yaşamanın en güzel örneği. Peki, bu muhteşem şehir kimler için ve neden inşa edildi? En güçlü teori, Machu Picchu'nun Büyük İnka İmparatoru Pachacuti için bir kraliyet malikanesi ve inziva yeri olarak yapıldığı yönünde. İmparator ve seçkin maiyeti, başkent Cusco'nun kalabalığından ve siyasi entrikalarından uzakta, burada dinleniyor ve doğayla iç içe bir yaşam sürüyordu. Ama Machu Picchu sadece bir tatil köyü değildi. Burası aynı zamanda kutsal bir dini merkezdi. Şehrin en önemli yapılarından biri olan Güneş Tapınağı'na bir göz atalım. Bu kavisli yapı doğrudan bir kaya üzerine inşa edilmiş ve pencereleri kış ve yaz gün dönümlerinde güneş ışınlarının belirli noktalara düşeceği şekilde hassas bir şekilde ayarlanmış. İnkalar için güneş en büyük tanrıları Inti'ydi ve bu tapınak onların astronomi ve din arasındaki derin bağını gösteriyor. Bir diğer gizemli yapı ise Intihuatana taşı. Güneşin bağlandığı yer anlamına gelen bu oyma taşın karmaşık bir astronomik saat veya takvim olduğu düşünülüyor. Rahipler bu taşı kullanarak gün dönümlerini ve ekinoksları takip ediyor, tarım ve dini törenler için en uygun zamanları belirliyordu.
Bu taş, İnkaların gökyüzü bilgisinin taşa kazınmış bir kanıtı gibi. Her şey bu kadar mükemmelken akıllara o kaçınılmaz soru geliyor. Machu Picchu neden aniden terk edildi? Ve daha da ilginci, İspanyol fatihler neden burayı hiç bulamadı? İspanyollar, İnka İmparatorluğu'nun büyük bir bölümünü ele geçirip yağmalarken Machu Picchu onların radarına hiç girmemiş. Bunun nedeni muhtemelen şehrin inanılmaz derecede sapa ve gizli bir konumda olmasıydı. İnkalar, buraya giden yolları kasıtlı olarak gizlemiş veya yok etmiş olabilirler. Terk ediliş teorileri ise daha çeşitli. Bir teoriye göre İspanyolların Amerika kıtasına getirdiği çiçek hastalığı gibi salgın hastalıklar Machu Picchu'nun izole nüfusuna ulaştı ve halkın büyük bir kısmını yok etti. Hayatta kalan az sayıda kişi de şehri terk etmek zorunda kaldı. Bir başka teori ise İnka İmparatorluğu içindeki taht kavgaları ve iç savaşların şehrin lojistik desteğini kesintiye uğrattığını ve burada yaşamanın imkansız hale geldiğini öne sürüyor. Sebep ne olursa olsun Machu Picchu yaklaşık yüz yıl kadar kullanıldıktan sonra sessizliğe büründü ve doğa, yavaş yavaş taş duvarları sararak şehri yeniden kendi örtüsünün altına aldı. Ta ki Hiram Bingham'ın gelişine kadar. Bugün Machu Picchu sadece Peru'nun değil, tüm dünyanın en ikonik yerlerinden biri. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan bu antik şehir, her yıl dünyanın dört bir yanından milyonlarca insanı kendine çekiyor. Buraya gelenler sadece etkileyici manzaraları ve antik taşları görmüyor, aynı zamanda yüzlerce yıl önce yaşamış bir medeniyetin zekasına, ruhuna ve doğayla kurduğu inanılmaz bağa tanıklık ediyor. Machu Picchu bize sadece geçmişin bir hikayesini anlatmıyor. Aynı zamanda insan azminin, mühendislik dehasının ve doğayla uyum içinde yaşamanın zamana meydan okuyan bir anıtı. Bulutların arasındaki bu kayıp şehir, insanlık mirasının en değerli hazinelerinden biri olarak parlamaya devam ediyor ve bize hala fısıldayacak çok sırrı var. Bu inanılmaz yolculukta bana katıldığınız için teşekkür ederim. Machu Picchu gibi daha fazla gizemli mekanı birlikte keşfetmek isterseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere, hoşça kalın.